Severler, hoş geldiniz. Evet, bugün sizlere daha önceki videomda söylediğim gibi bir maliyet videosu çekeceğim demiştim. Evet, salatalıklarımızı söktük arkadaşlar. Yani şöyle zaten hastalık kapmıştı. Çok fazla ilaçlama yapmamıştık. Ben de salatalıklarımızı söktük sistemimizden. Evet, e, kısaca şöyle maliyete geçmek istiyorum arkadaşlar. Evet, şu borular ve dirsek ve boruların maliyeti arkadaşlar seksen beş lira. Dediğim gibi bunun içinde işte e, kaç tane iki metrelik bir, iki, dört, beş tane iki metrelik yetmişlik boru var. Bir tane de e, ellilik iki metrelik boru var. Dirsekleri var. İşte şu şekilde e, tapası var derken toplamda seksen beş lira bir maliyet oldu. E, burada zaman ayarlı prizimiz var arkadaşlar. E, otuz lira. Depomuzun içinde bir tane kafa motorumuz var. on sekiz wattlık, yaklaşık iki metreye kadar basabilen. Bunu da ben internetten yüz on beş liraya aldım. Pardon, buradan yüz on beş liraya aldım. İnternette doksan doksan beş lira civarında. Ben beklemek istemedim. Ya ortalama yüz lira diyebiliriz ona da arkadaşlar. Onun dışında E C ve T D S ölçerlerimiz var. İkisine ben yüz altmış lira para, yüz elli lira para verdim. seksen bir idi, altmış bir idi. Doğru, yüz elli lira civarında bir para verdim. Ee, onun dışında e, besinimiz var arkadaşlar. Yaklaşık salatalık besin için e, internetten elli liraya aldım. Başka da e, maliyet açısından zaten şu tahtaları ben kendim yaptım arkadaşlar onları. Bir de depomuzun içinde yüz wattlık bir akvaryum ısıtıcısı var arkadaşlar. O da yaklaşık on beş yirmi derece ayarlı. O da elli lira civarında. Yani topladığımız zaman şöyle bir sistem. Burada elli fide var arkadaşlar. elli fide koyabiliyorsunuz buraya. Yaklaşık olarak bir beş yüz lira gibi bir maliyet oluyor. Zaten bunun yüz elli lirası T D S, E C ölçer ve P H ölçer zaten arkadaşlar. elli lirası da zaten besin. Yani onları çıkarttığımızda yani şöyle bir sistemimizin maliyeti bize borular, şunlar bunlar üç yüz lira gibi maliyeti var arkadaşlar. Ha, burada elli fide yani gayet de güzel, yeterli olur. Bunun tabi e, alt sehpasını, şusunu busunu siz ayarlayabilirsiniz. Burada önemli olan yapmanız gereken arkadaşlar, e, şuranın dengesini ayarlamanız lazım arkadaşlar. Denge çok önemli burada. E, bir yerde bir dengesizlik olursa e, teraziyi almanız lazım. E, bu sefer bir tarafa su fazla gidecektir, bir tarafa eksik gidecektir. Böyle olunca da e, tabii atıyorum şurada su az olacak, e, kök suya değmeyecek. Atıyorum burada su fazla fazla olacak mesela şu e, boruda.
Bunun da fazla su gidecektir. Evet, teraziyi mutlaka alın arkadaşlar. Şu an sistemimiz dediğim gibi içinde tabii e, şöyle gördüğünüz gibi şeyler var arkadaşlar. Netleyebilirsek. Evet, e, köklerin altında torflar var. Yani bunlar hani temizleyebiliriz, temizleyemeyiz. E, içinde şu anda çilek var arkadaşlar. Bakın çileğin kökleri şu anda gayet güzel. Netleyebilirsek, evet şöyle netledik. Köklerimiz güzel arkadaşlar. Gelişim güzel. Bakın şu çileğimizi göstereyim. Evet, bakın netleyebiliyormuş. Evet, netledi. Evet, çileğimizin kökleri gayet güzel. Şu anda gelişimi de iyi, gelişim de iyi arkadaşlar. Ee, mesela şu çileğimiz biraz daha fazla büyüdü. Bakın şurada çilekler devam ediyor demiştik. Bunlar tabii biraz küçük. P H'ı biraz ayarlayamadık ondan kaynaklı. Şurada mesela şu çileğimizin de gelişimi gayet güzel. Bakın bunun da köküne bakalım. Evet, bayağı güzel kök atmış. Evet, şunu da burada sadece bir e, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane çileğimiz var. Şurada daha yeni arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada maydanoz var ama çok maydanozdan dediğim gibi e, sadece kökünü koyduk. Ona bakalım. Evet, maydanozumuzun kökü de bu. Yani maydanozdan çok fazla bir şey beklemiyoruz ama ayrıca ben fideyi diktim zaten. Fide olarak koyacağım ben maydanozun gelişimini. Ona göre bakacağız. Bundan çok fazla bir şey beklemiyoruz zaten. Evet arkadaşlar, maliyetimiz bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.